Öncelikle şunu ifade edeyim ki eğer arabada namaz kılmak zorunda kalırsak ayakkabılarımız temiz ise bunları çıkarmamıza gerek yok. Bunlar temiz değilse o zaman tabii ki çıkartırız.
Evet.
Ha, şimdi arabadaki tozlar veyahut da sokaktaki çamurlar, bunlar necis midir? Bunlar pis midir? Hayır, bunlar pis değildir. Dolayısıyla e, bunlar ayakkabımızda var iken toz ya da işte çamurdur vesairedir. Bunlar varken bunlar sokak çamurlarından korunmak mümkün olmadığına göre bu tür ayakkabılarla namaz kılabiliriz. Ancak bir necaset bulaşmışsa o zaman o ayakkabıyı zaten biz giyemeyiz.
Evet.
Dolayısıyla e, biz temiz olan ayakkabılarla namaz kılabiliriz.
Kıble tayini.
Kıble tayinine geldiğimiz zaman e, namazda kişi muhakkak surette namazın başlangıcında kıbleye dönmelidir ve araba içerisinde ve e, kıble e, kıble tabii ki eskiden e, araçla gidilmiyordu biliyorsunuz. Hani deveyle ya da atla ya da affedersiniz eşekle gidiyordu kişi. E, burada tabii ki kıbleye dönmek kolay. Niye? Çünkü yani hayvan yavaş gidiyor.
Evet.
Ama günümüzde hızlı araçlar var. Yani e, burada bir otobüs ya da taksi sürekli viraj. Yani normal olarak e, kıble ne taraftaysa oraya dönmesi gerekiyor. Ama burada bir taksidir, bir otobüstür ya da bir dolmuştur vesairedir veya trendir. Yani kişi bunun, kişinin burada e, bütün namaz boyunca kıbleye dönmesi mümkün değildir. O yüzden ilk başında kıbleye dön, döndüğü zaman bu e, ve daha sonra da mümkün mertebe kıbleye dönmeyi e, tercih ettiği zaman bu onun için yeterlidir. Dediğim gibi sürekli kıbleye dönemez. Şimdi diyelim ki ben araç içerisindeyim böyle.
Evet.
Başladım namaz kılmaya. E bir viraj geldi, böyle yapacağım. Başka bir viraj geldi, şöyle yapacağım. Ben bir de kıblenin neresi olduğunu da bilmiyorum yani.
Seyir halindeyken, evet.
Bilemez kişi. Dolayısıyla e, tekrar ediyorum. Yani ilk zamanlar devedir, attır, eşektir vesairedir. Bu tür şeylerde tabii ki e, kıbleye dönmek gerekir ve onlar döndüğü sürece de kıbleye döner. Onlar da böyle sürekli bir viraj yapmıyorlardı ama günümüzde e, araçlar çok hızlı olduğu için illaki kişinin böyle kıbleyi takip etmesi de zordur. Başlangıçta kıbleye dönmesi yeterlidir diyebiliriz.